Merhabalar, Baymak Lunatec cihazdayız. Cihazın ilk çalıştırmasını söyleyeceğim size. Açma kapama düğmesinden buradan açıp açıyoruz cihazı. Cihazın burada ekranında etrafında kutucuklar dolmaya başlayacak. Ortalama 8 dakika gibi bir süreç alıyor. 8 dakika sonrasında ekran bu moda gelecektir. Sıcak suyunuzu zaten burada musluk işareti var. Buradaki musluk işaretinden dereceye ayarladığınızda 3 saniye sonra kendi otomatik kuracaktır. İstediğiniz derecede sıcak suyu verecektir. Aynı keza buradaki kalorifer işaretinden de kalorifer derecesini ayarladığınızda kaç dereceye ayarladıysanız o dereceye kadar ayarlayacaktır.
Kır karşılarını tıklayacağım.
Ve 3 saniye sonrasında kurup istediğiniz derecedeki sıcak suyu peteklerinize gönderecektir. Resetlemek için burada R harfi var, buna basıyorsunuz. Onun haricinde cihazın altında şu kısımda bir dolum musluğu var. Bu kısımdaki dolum musluğundan cihazın içerisine su dolumu yapıyorsunuz.